Serve Loyalty sadakat sisteminde müşteriler işletmede yapmış oldukları alışverişe istinaden belli oranlarda puan kazanıp bu puanları harcayabilirler. Bu kampanyaları oluşturmak için loyalty nokta serve nokta live adresine gittikten sonra kendi işletmemizi buradan seçmemiz gerekiyor. Eğer ki birden fazla işletmede yetkilendirilmişsek buradan istediğimiz işletmeyi seçip daha sonrasında program oluşturmamız gerekiyor. Ben program oluşturacağım işletmeyi seçtikten sonrasında buraya Create ya da oluştur butonuna basıyorum ve buraya oluşturmak istediğim kampanyanın adını yazıyorum. Ben burada puan biriktir diyorum. Puan biriktir dedikten sonra müşteriler buradan bir ödül puanı kazanacağı için ve bunlara harcayacağı için buradaki hediye programı ya da rewards programı seçiyorum. İstersen burada açıklama satırı girebileceğim gibi burayı boş geçme e, mümkün. Ben buraya müşteriler puan kazanır ve harcar şeklinde not düşüyorum. Oluşturmuş olduğumuz kampanya programlarını ileri tarihli başlatabiliriz. İleri tarihli başlatmak için buradaki istediğimiz tarihi seçip yine oluşturmuş olduğumuz programı istediğimiz tarihte otomatik olarak sonlandırmak istersek de yine bir tarih seçip programı sonlandıracak şekilde ayarlayabiliriz. Buradaki aktif seçeneğinin işaretli olması gerekiyor ve şu iki adet S M S seçeneğini kaldırmamız gerekiyor. Şu an için Türkiye e, özelinde S M S entegrasyonu hazır değil. Gelecek zamanlarda hazır olmasını bekliyoruz. Burada bize e, ödeme sisteminin nasıl olacağını soruyor. Yani müşteriniz beş yüz T L'lik siparişinin yüz T L'sini puanla ödedikten sonra e, kalan dört yüz T L'den mi puan alacak yoksa komple beş yüz T L üzerinden mi puan alacak? Bunu bize soruyor. Biz burada ikinci seçeneği, yani kalan miktardan puan hesaptan ödenen, e, tutardan sonrasındaki miktardan kalan seçeneği seçiyoruz ve save diyoruz. Şimdi bu aşamada kampanyayı oluşturmuş olduk. Fakat bunun içerisine koşullarımızı gireceğimiz ek bir ikinci kısım oluşturmamız gerekiyor. Yine sol tarafta bulunan, orta kısımda bulunan yarat, oluştur ya da create butonuna basıyorum. Buraya kampanya bir diyorum. Save diyorum ve edit butonuna basıp içerisine giriyorum. Burada yapmam gereken şey hangi şartlarda müşteri hangi puanları kazanacak, hangi oranlarda puan kazanacak bunu belirlemem gerekiyor.
Oluştur diyorum, create diyorum ve bir satır açılıyor. Bu satırda sol tarafta condition şartlar, sağ tarafta action aksiyonlar, yani yapılacak olan işlem, sistemin vermesi, vermesini istediğimiz tepkiyi görüyoruz. Bu aşamada biz diyeceğiz ki siparişin tutarı, order amount, burada e, Türkçe dil desteği de mevcut. Order amount yani sipariş tutarını seçiyorum ve sipariş tutarı eğer ki beş yüz T L'den fazlaysa, beş yüz T L'ye eşit ya da fazlaysa seçeneğini seçip save diyorum. Yine burada beş yüz T L'den az ya da beş yüz T L'den az veya eşit, beş yüz T L'den fazla ya da beş yüz T L'ye direkt olarak eşit seçeneklerini kullanabiliyorsunuz. Fakat, e, en yaygın kullanım türü olarak beş yüz T L ve fazlası üzeri siparişler, e, kullanıldığı için ben örneği buradan devam ettireceğim. Seçtim ve save dedim. Daha sonrasında bu beş yüz T L ve üzeri siparişin ne olacağını söylüyorum. Burada diyorum ki hesabı parayla doldur. Ne kadar parayla doldur? İstersem burada belli bir miktar yazabilirim. Yani beş yüz T L üzerine yüz T L gibi. Ya da ben buradan yüzdeyi seçerek yüzde on doldur diyebilirim. Yani bir tanesinde beş yüz T L ve üzerinde sabit yüz T L bonus verebilirim. Birinci göstermiş olduğum seçenekte. İkinci göstermiş olduğum seçenekte ise, şu anki seçenekte ise sipariş tutarı ne olursa olsun yüzde on oradan promosyon puan kazanacağını sisteme söylüyorum. Bunu kaydettim ve, e, artık benim müşterilerim beş yüz T L'lik, beş yüz T L ve üzeri vermiş olduğu tüm siparişlerde yüzde on puan kazanabilecek. Kazanmış olduğu pro-, e, puanları harcayabilmesi için yapmamız gereken bir ayar daha var. Buradan tekrar oluştur diyorum ve bu sefer ikinci bir satır açıldı. Açılan ikinci satırın action kısmı, aksiyonlar kısmına gelip create diyorum. Burada birçok yine seçeneğimiz mevcut. E, fakat ödeme için, ödeme almayı aktif edebilmek için şuradaki hesaptan ödeme, payment from account seçeneğini seçiyorum. Burada yapmış olduğum seçimde bana sistem şunları soruyor. Günlük bir ödeme limiti var mı? Haftalık ödeme limiti var mı? Aylık ödeme limiti var mı? Diye bize soru soruyor. Ya da ben buraya Yüzde bazda bir ödeme limiti girerek siparişin belli bir orandan fazlasını e, ödemesini engelleyebiliyorum. Yani sipariş tutarı beş yüz T L'dir ve ben buraya yüzde elli girdiğim zaman müşterinin hesabında beş yüz T L dahi olsa maksimum iki yüz ellisini nakit ya kredi kartı ya da başka bir ödeme türüyle ödeyebilir. Kalan iki yüz ellisini en fazla, yani hesabın yüzde ellisine en fazla puanıyla ödeyebilir. Ben bu aşamada herhangi bir limit belirlemeyeceğim ve kaydediyorum. Bunu da yapmış olduğum kampanyanın şartlarını hazırladığım için save diyorum ve geri, geri tuşuna bir kere basıyorum. Kampanyayı oluşturduk. Şimdi bu kampanyanın satış noktasına yansıtılması gerekiyor ödeme tipiyle birlikte. Bu aşamada ne yapabiliriz? Ne yapmamız gerekiyor? Eğer ki işletmemiz bir zincir işletme ise, yani Serve Chain'i kullanıyorsak Chain'den ya da biz tekil bir işletme isek Serve Back Office R M S'ten sistemimizde yönetim ayarlarında Serve Loyalty, Serve Sadakat sistemine gelip sadakat sistemi ayarlarına bir kere tıklıyorum. Yukarıda kampanya ve indirimler sekmesine bir kere geliyorum ve sol alttan kampanyaları çekmesini söylüyorum. Burada bulmuş olduğu kampanyaları sistemden sorgulayıp bize getiriyor ve kullanımımıza sunuyor. Bu aşamada biz puan biriktir kampanya bir kategorisinden bir kampanya çektik. Bunun Serve tarafında, yani müşteri tarafında ve bizim raporlamamız tarafında hangi isimle gözükeceğini belirtmemiz gerekiyor. Yani buradaki I C O kart seçeneğini kaldırıp artı butonuna bir kere basıyorum ve buraya diyorum ki beş yüz T L üzeri yüzde on puan. Birinci yazmış olduğum isim bizim raporlarda göreceğimiz, e, yönetim tarafında kontrol edebileceğimiz, yapmış olduğumuz kampanyanın ne kadar işe yaradığını, ne kadar bize getiri sağladığını tespit edebileceğimiz isim. İkincisi ise müşterinin hesap fişinde görecek olduğu daha müşteriye hitap eden, e, isimler yazabiliyoruz. Ben burada yine aynı ismi yazacağım. beş yüz T L üzeri yüzde on puan yazacağım. Buraya biz işte kazanım yazarız ya da müşterinin o an kampanya özel dikkatini çekecek, e, herhangi bir bilgiyi de yazabiliyoruz. Buradan kaydet diyorum ve sağ alttan da kaydet kapat se-, seçeneğiyle işlemi tamamlıyorum. Şimdi kampanyadaki puan kazanma sistemini çektik, hazırladık. Fakat bir de bunun harcama tarafı var. Harcama tarafı için de ödeme tiplerine gidiyorum. Yeni bir tane ödeme tipi ekliyorum ve puan harcama isimli bir ödeme tipi seçiyorum. Bunu burada Seçerken non-cash olarak seçiyorum. Non-cash seçtikten sonra en altta açılan sekmelerin bir tanesinde sistem iCoolCard beş yazıyor. Bunu seçtikten sonra sistem artık bunun bir sadakat sistemiyle olacak olan ödeme olduğunu anlıyor. Gelişmiş ayarlara tıklıyorum ve ödeme aksiyonlarını, ödeme işlemlerini çekmesini söylüyorum. Ödeme tipini önce kaydettim. Daha sonrasında tekrardan kampanyaları çek dediğim zaman bizim ödeme yap alacağımız hesaptan, hangi hesaptan puan düşeceğimiz kampanya buraya geldi ve save tuşuna bir kere basıyorum. Artık hem müşteriler puan kazanacak hem de kazanmış olduğu puanları diledikleri gibi harcayabilecekler. Bunun operasyon esnasındaki kullanımı ise şu şekilde olacak. Bir müşteri oluşturmam gerekiyor. Öncelikle bir masa oluşturmam gerekiyor. Geldim, bir numaralı masayı açtım. Ben burada beş yüz T L'lik limiti geçtim. Şöyle dokuz yüz yirmi, bin on beş liralık bir sipariş açtım. Daha sonrasında buraya bir müşteri oluşturmam gerekiyor ki sistem hangi müşteriye personel atacağını, e, puan atacağını bilsin. Bu aşamada yapmam gereken indirim ek ücret butonuna bir kere tıklıyorum. Daha sonrasında istersem daha önce oluşturmuş olduğum müşterileri seçebileceğim gibi yeni müşteri de oluşturabiliyorum. Ben müşterime deneme müşteri adını verdim. Burada telefon numarası veya kart numarası zorunludur. Telefon numarası da girebilirim. Kart numarası da girebilirim. Ben şimdi kolaylık olması için kart numarası girip üç tane elli altı yazıyorum. Ve artık bu müşteriyi sisteme kaydedebilirim. Bu aşamada istersem müşteriyi doğum tarihi, cinsiyet girip müşterinin doğum tarihine, yani müşterilerimizin doğum tarihlerinde özel indirimlerde uygulayabiliyoruz. Ben herhangi bir bilgi girmeyeceğim. OK diyorum ve müşteriyi siparişe atamış oluyorum. Şimdi bu siparişin ödemesini normal bir şekilde almam gerekiyor. Yazar kasaya geldim. Nakit olarak ödemesini aldım. Sistem siparişin ödemesini aldı, kapattı. Bu aşamada istersem bir kere zorunlu senkron yapıp sadakat sistemiyle benim satış noktasındaki yazılımımı daha hızlı bir senkron yapabilirim. Ya da bekleyip on dakikada bir senkron almasını da bekleyebilirim. Ben hızlı bir senkron aldıracağım. Bu aşamada müşterinin puanını sorgulayacağım.
Hemen Serve Loyalty, Serve Sadakat, e, bakiye kontrolü. Buradan müşteri bakiyesi diyorum ve müşterinin kart numarasını yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada müşteri bin on beş liralık siparişten yüz bir lira elli kuruşluk bir puan kazandı. Şimdi bu puanı harcamamız gerekiyor. Geldim. Yeni bir sipariş oluşturdum. Yine bu siparişe birkaç tane ürün gireyim. iki yüz yetmiş bir liralık bir ürün girmiş oldum. Sol taraftan indirim ek ücrete bastım. Müşterimi siparişe atamam gerekiyor. Buradan müşterimi istersem ismiyle arayabilirim. Ya da vermiş olduğum kart numarasıyla arayabilirim. Ya da müşterinin telefon numarası varsa müşterinin telefon numarasıyla da arama yapabilirim. Ben kart numarasıyla arama yapabilir, yapıyorum ve müşteriyi seçiyorum. Müşteriyi seçtikten sonra yazar kasa ekranına geliyorum. Bu sefer gayri nakdi, nakit olmayan ödeme tipinin altına basıyorum ve benim daha önce oluşturmuş olduğum puan harcama seçeneğini seçiyorum. Burada müşteri, müşterinin sahip olmuş olduğu yüz bir lira elli kuruşluk puanı görebiliyorum. Ben bunun istersem elli T L'sini, daha doğrusu müşteriniz isterse bunun elli T L'sini, isterseniz de hepsini kullanıp puan miktarını sipariş tutarından düşebiliyoruz. Burada puan harcama türüyle yüz bir lira elli kuruşluk bir ödeme aldık. Daha sonrasında kalan miktar ise yüz altmış dokuz lira elli kuruş. Bunu da istediğimiz bir ödeme tipiyle, istediğimiz bir, e, ödeme yöntemiyle tahsil edip siparişi kapatıyorum. Daha sonrasında siparişi kapattıktan sonra tekrar bir kere senkron edebilirim. Bu senkron işlemi zorunlu değildir. Ee, on dakikada bir sistem kendisi yapar ama bizim hızlı aksiyon almamız gereken durumlarda bir kere senkron butonuna basmamız işimizi kolaylaştırır. Tekrar bir bakiye kontrolü yapıyorum ve Customer Balance Check diyorum. Müşteri bakiyesi olarak elli altı, elli altı, elli altı yazıyorum ve OK diyorum. Görmüş olduğunuz gibi müşteri tüm puanını kullandığı için buradaki puan biriktir kampanyasından herhangi bir puanı kalmamış olarak gözüküyor. Bu senaryo değiştirilebilir. Nasıl değiştirilebilir? Şekillendirilebilir. Ben tekrar sadakat sistemi tarafına geçiyorum. Burada ben örneğin beş yüz T L'lik siparişte yüzde on kullan dedim. Ama burada şunu söyleyebilirim. Sipariş tutarım, özür dilerim. Sipariş tutarım eğer ki beş yüz T L'den fazla tamam ama, e, bin T L'den de az olursa yüzde on. Yine sipariş tutarım bin bir T L'den fazlaysa ve sipariş tutarım iki bin T L'nin altındaysa bu sefer yüzde on değil yüzde yirmi olarak hesabını puan yüklemesi yapabilirim. Bu sefer ne olacak? Eğer ki bizim müşterimiz bin T L'den az ve beş yüz T L'den yukarı bir sipariş oluşturduysa yüzde on kazanacak. bin bir T L üzeri ve iki bin T L altı bir sipariş oluşturduysa bu sefer yüzde yirmi kazanacak. Buradaki yüzde oranları şekillendirilebilir, şartlar şekillendirilebilir. Birden fazla burada yöntem, alternatif var. Örneğin kupon kullanımı yapabil-, yapılabilir ya da belli saatler arasında puan kazanımına müsaade edilebilir. Ya da siparişte herhangi bir ürünün olup olmadığı kontrol edilebilir. Puan biriktirme ve puanın harcanması konusundaki opsiyonlar buradan geliştirilebilir. Genel olarak bir müşterinin hesabında puan biriktirmek ve puanın harcanması sistemi bu şekilde ilerliyor. Yine burada şekillendirmek için, e, farklı opsiyonlar değerlendirilebilir.